Tut büfeyi tut. Feci geliyor.
Bu sefer başka türlü geliyor. Allah korusun.
Ne yükseği lan? Tepe var orada, tepenin üstünde 2, 3, 3.
Ha.
katta eli.
Adam roof'ta, dikkat beyler. Öldü.
Neyi vardı?
Full GRK pembe set.
Alalım.
Yok, pencerede üst kattan basarsan kafasına girersin.
Pencerede ama.
Ay, alalım işte.
Alırsın aynen.
Ayağı orada. Aşağı atar, biz de alırız.
Gerek yok.
Çekti adam.
Mini var amına koyayım. Dalga mı geçiyorsunuz ya?
Oradan nasıl çıkacak? Aşağı kafasına basman lazım adamın.
Mininin üstüne binecek. Mininin.
Alayım mı?
İyi dene bakayım.
Atla Ali abi.
Adam geliyor.
Atla abi, bir dakika dur iteyim.
Hala
İyi topla, arkana dikkat et.
Kapıyı görüyor musunuz? Herkes baksın çatıya.
Soldan geldi.
Kapıya bakın, kapıya.
Soldan geldi.
Öldürdüm, nasıl bineceğim?
Ben seni alacağım.
Tamam, sen şimdi bak, seni kapıya git.
Sen loot'u al.
Kapıya git.
Aldım.
Tamam bak, ben seni kapıya dayan.
Kapıya git. Spam yap. E spam yap.
Ben seni alacağım şimdi. E spamlamaya başla.
Spam yap.
Geliyorum. Kapıya değil, heliye heliye. Bir daha.
Deniyorum kapıyı.
Zıpla. E spam.
Binilmiyor, binilmiyor. Binildi.
Aha.
Tamam.
Allah düştüm.
Şimdi atladı.
Gel gel. Geri bin. Koş koş.
AKC değil mi Ali abi?
Yes yes.
Evet. Devam et.
Hadi biz eve geçtik, geliyoruz.
Topa da atabilirim birine.
Sen ölmedin.
Bana şırınga basacak hazır olsun.
Pistinde. Yok aşağıda.
Seli pistinde.
230. 230.
Bir de şey.
Bir.
HS body vurdum birine.
Biri bayıldı. Ona da bir.
Bir.
Biri bayık. Headshot öldü.
Bitirsene şunu. Samet in birden. Ama kendini kolla. Memo atlamaya hazır olun. Sıkıştırmayın bizi. Dökül.
Bot var ya, başka yok.
Verme. Oh. Oha be.
Ne var?
L96 varmış.
Odaya girdim.
Bak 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 etrafa bak. Şey yapma.
Bir kişi daha var. Nerede acaba?
Daha olması lazım.
Emin miyiz bir kişi daha olduğunu?
Eminim.
Ben 3 net gördüm de.
Bir eminim. Bire eminim bu arada.
Kırmızı kutu odada olabilir mi?
Boruya mı kaçtı acaba?
İkili gruplar halinde dolaşalım. Kanin.
Amine burada.
Mini burada.
Tamam, şu arkadan
Ben
Buraymış.
ben gidiyorum.
yukarıdayım.
Devam et. Bu borularda ya galiba. Bu borularda, bu borularda.
Açayım mı?
Dur bir. Git bakayım. Şey yap. At buraya silahın lootunu.
Gidiyorum.
Thompson'la git. At bana, at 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 at.
Şeyin içinden girdim ben. Borunun içinden.
Sen de aa Ozan dur, girme girme girme, dur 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 dur. Sen girdin mi?
Bunlar siz misiniz de hazmatlı?
Hayır, biz şu an boruda kimse
Ha.
Ben yukarıdayım.
değil.
Ha.
Aynen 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 aynen
Hazmat yok.
Tamam sakin.
aynen. Kaan al abi. Sen bana ne verdin başka?
Tamam.
Al abi.
AKS olmayan AKS var mı?
Abi bir tane daha var eminim.
Aşağılara saklamış olmasın?
Mehmet. Mehmet.
Efendim abi.
Azıcık şey atsana.
Hello big.
556.
Hello bitches.
556 atayım abi.
Ömer gel.
Bunu da al istiyorsan abi.
Yok onu verme, onu verme. Ben kullanamıyorum nasıl olsa.
Large Oil'de miyiz? O Mehmetçim aramışsın canım da marketteydim ya.
<clears throat> Ya bırak marketteyim ayaklarını.
Bir adam daha var.
Verdiğimizi aldık.
Ciddiyim lan, sigara aldım. Nereden aldınız?
Verdim daha.
Large Oil'den. İki tane AK full jail aldık şimdi. Bir tane daha var ama.
Eliniz var mı?
Ama nerede? Var.
Kan adamın seti sendeydi değil mi?
Yaşıyor mu adam?
Seti getirsene bana.
Biri yaşıyor.
Burada, burada bir tane Alik diye bir adam ölmüş.
Öldüyse tamam.
<clears throat> Beni alsanıza.
Kutunun yanında ölü.
Şey var mı? Bir şeyleri var mı?
Yani bir şeyleri yok. Çantaya dönüşmüş.
Silah yok.
Şey arbelet marbelet var burada.
Lootladım onu.
Double şey var.
Hayır hayır. Eminim ben birine ya yanlış mı hatırlıyorum ya? Ha, vardı ya.
Sabah spor yapıyorum ben.
Yok ya. Ben geliyorum seni almaya miniyle.
Bakın
Bunlar ya. Miniye gelmişler.
birinin botlar ölme ihtimali yok.
Beni de eve götür. Beni de eve götür Samet.
Yok evde değilim lan, kıyıdayım Mehmet, yakındayım.
Sen niye eve gidiyorsun Memo?
Ha, üstümü bırakayım mı? AK falan var.
Dolu mu o kadar, dolu mu? Okey. Bırak. Bırak.
Yoldayım ben, yakınım. O yüzden.
Yok yok, yakın o yüzden gidiyorum.
Botlar alınmamış ha bazıları.
Çok sağlam raid atıyorlar evin orada.
İnş ölmeyiz amin.
Hadi ya.
Deminki adam değil mi bu? Slayer bu.
Oğlum evin orada raid varmış bak deli gibi direkt Q'da Q2'de.
Deminki adam değil mi? Abi biri banlandı. Kubilay abi.
Evet tanıyayım mı kim?
Biri banlandı.
Kaan.
O değil mi?
Kaan.
Deminki fight attınız.
Sen şeyi adamın üstündeki seti atsana bana.
Evet.
Banlandı mı be?
Bu
Adam üstüne
Sen
yüzden beni
neden geldi?
mi giydin?
vuran değil mi?
Al o zaman ayakkabısını da giy adamın.
Ha eyvallah abi.
Sol değil mi? Sol sola bak.
Osman roket atacağım.
Solda aynen aynen. Ben sağına bakayım, sen sola bak.
Adam geldi, adam geldi sağda.
Geldi. Roket atacak, dikkat et. Göremiyorum.
Osman
Sağımda sağımda.
Flashlight atacağım, yapacak hiçbir şey yok. Bir tane kıyıda var, suda var. Gördünüz mü?
Önünde adam var, önünde adam var. Sen Mustafa.
öldürelim mi şu flash atanı ya? Şu dağdaki.
Roket launcher'ını gördüm. Bir dakika.
Evet ben de gördüm. O da bizi gördü galiba.
Daha da iniyor.
Görmedi, zıplıyor. Buraya doğru bakıyor. Full ciro adam.
Tamam Mustafa gel, Mustafa gel, iyisin.
Gidiyor Samet, yürü. Sağdan yürüyün.
Solda da adam.
Sağdan. Abi o flashlight açan kim orada? Kubilay sen misin?
Ben açtım da açmak zorundaydım.
Adamlar gidiyor sağdan, yürüyün.
Gördü adam abi.
Görmedi görmedi.
Gece görüş yok ki ama.
Öldürürdüm abi ben onu. Sıksaydım.
Ben de çok net öldürürüm. İki kere fırsatım vardı. Bir tane dibimizde kurt kafalıklı var, yılan.
Sıkın abi öldüreceğiniz zaman.
Allah benim yanımdalar. Öldüm ben.
Sen neredesin?
Kıyıda bir tane var. Kıyıda.
Adam tepe yok bizdenmiş.
Aşağıda görecekler sizi aşağıda.
İki hit attım, öldü. Ölmedi.
Wounded.
Buradakiler nereye gitti?
Samet kıyıda var.
Aşağıda.
Solunda var. Dikkat et.
Aşağıdan oynayın abicim.
Adamlar aşağıda mı roket launcher'lı?
Aşağıda bak, kıyıda var bir tane. Bizim solumuzda var.
Ben wounded'im, benim yanımda bak.
Gördüm.
Arka.
Hayır bizden.
Arada kaldı.
Öldü mü AK?
Hayır bizden değil arka.
Bir hazmatlı öldürdüm bilmiyorum.
Yarotolu. Arkada Yarotolu var.
Benim sağımda var beyler. Sağımda Ömer. Senin solunda. Bana göre.
Bravo oğlum.
Base'in arkasına kaçtı adam.
Ses son ses alalım değil mi?
AK ile ölmüş olabilir. Öldü AK, full dead.
MP5 dead.
Düştü bir tane.
Bir daha dead. Bir AK daha dead. Roket atar dead. İndim aşağı ben. Reload'dayım. Burada dead body'ler burada.
Benim lootumu almayın abi. Geliyorum ben.
İkisi de burada. Beyler şimdi arkamızı tutuyoruz tepeyi. Loot'u yapan yapsın. Ben lootlamıyorum.
Ben tutuyorum.
Benim lootumu bırakın geliyorum.
Ya bunun üstü yarılmış ha.
Toplayın abi adamları.
Şeyin loot'u topluyor mu Halil abi?
Bir tane şurada adam öldürdüm kayada.
Geliyorum ben.
MP5. Beni duyan var mı? Zıplıyorum. Beni gör. Beni gör, zıplıyorum. LR sıktım bak. Gel yanıma.
Şunu da çekin.
Arkadaşlar.
Ben
Sesim geliyor mu?
Evet, duyuyorum.
Evin arkasındayım.
ilgilenmiyorum orayla.
Kıyı tarafındayım.
Şurada adam da üzerinde kaldı bak.
Beni duyan yok. Samet gelsene Samet.
Geliyorum geliyorum.
Gel abi al şunu.
Mustafa.
Aa.
Mustafa al şunu da.
MP5'i burada. Üstü full şey dolu. Bir sürü
Benim üstüm de full ya, bir dakika. Nasıl yapalım? Oha.
Ben sülfürlerini aldım Samet.
Ben fullüm abi. Full gear set var bende.
Recep. Recep gel yanıma.
Ya benim seti almadınız değil mi beyler? Geliyorum bak almaya.
Almadık abi, almadık.
Tamam geldim ben.
Daha varsa alabilirim.
Recep yanıma gel. Recep.
Arkadaşlar yanımıza gelin bizim. Burada bak dağın dibinde adam var. Onu toplayın.
Benim lootum nerede beyler? Gördünüz mü?
Aşağıdaki
Nerede abi?
Olduğu yerde.
sahildeki adam da var hala bak üzerinde.
Haritadan bak nerede olduğunu, kırmızı. Oo bu da full. Yanıma gel. Zıplıyorum. Al abi farmı.
Ömer ben gösterdiğim body'yi görmedim, haberin olsun.
Kanka bak burada zıplıyorum şu an.
Hayır hayır, burada bana birine dedin ya daha dibi lootla.
Tamam. Mustafa abi üstün boş mu? Bak Zafron topluyor.
Aldım.
Zafron üstü boş mu?
Yok fullendim.
Ben geliyorum.
Tamam gelin buraya alın. Beyler sıkıyorum bak kayanın dibi.
Geldim.
Oldgamer Gürkan abi gel.
Ben geldim.
Bende var var bak doluyum ben.
Ben alacağım, ben alacağım.
Toplayın abi bunu.
O sahilde bir tane adamın üstünde de var birkaç parça bir şey.
Yok, toplayacağız şimdi. Hepsini toplayacağız. Ayık onun etrafa.
Abi benim cesedi gören yok mu ya?
Neyi?
Benim cesedi harita çok büyük geliyor.
Abi sen nerede öldün? Haritadan baksana veya kendin nerede olduğunu bilmiyor musun Halil abi? Ben göremedim abi seni. Sen nerede olduğunu bilmiyorum ki.
Abi sen sahilden geliyorum dedin işte.
Arkada öldü.
Amına kodum ya.
Ses duyduydum ha. Tam diyordum sana.
Bunu da lootlamamız lazım.
Halil abi gel bak şunu al.
Alsana şunu yerime koyayım.
Efendim?
Alamıyorum ki ben. Ben de alamıyorum.
Al bak.
Ya sıçtık. <laughs>
Bu değil ki benim lootum.
Gençler
Al al.
Bu ev aktif.
burada loot var. Abi gel burada silah var al bunu hazmatlı.
Ya ben Halil abi anlamıyorum. Abi haritada gözükmüyor mu kırmızı yerin? Gözünü seveyim.
Gözükmüyor canım. Gitti. Yerinde surlar var işte. Ahşap surlar var bak. Burada. Haritada burada öldüm gözüküyor bak. Tam burada.
Tamam belki adamlar lootlamış olabilir mi?
Allah Allah.
Zannetmiyorum.
Hayır abi olamaz
Helal bot
Halil abi geliyor musun?
kesinlikle görür.
vardı. Nerede geleyim abi? Samet sen mi sadece arıyorsun?
Bak benim oldum. Hayır hayır bak.
Hayır abi.
Bana gel. Zafron. Burada loot var al bunu.
Yukarıda tepenin oraya çık. Birazını topla bakalım senin loot'a.
Bu ev aktif, haberiniz olsun.
Samet bunun silahını sen mi aldın bu adamın?
Hayır hayır, ben almadım.
Nereye gitti onun silahı?
Halil abi suya yakın mıydın abi? Haritada hiç bakmadın mı koştuğun yere?
Sahilde gece göremedi herhalde.
Abicim bak olduğum yer burası şu an. Olduğum yer bak.
Halil.
Sahilde geceydim zaten.
Tam olarak neredesin sen?
Burada diyor. Tamam.
Abi bak burada ceset işte.
Buradaysa
Buldum.
Buldun mu?
Buldum tamam.
Buldum.
ben göremiyorum ha cesedi.
Ellerimi arıyorum.
Bir adam da geliyor.
Ben cesedi
Ellerimi gören var mı?
170.
Burada.
Nereye burada işte burada. Burada abi.
Sağ ol canım.
Abi 170'e baksana bir azmatlı daha var. Bir SF body vurdum.
Geldim abi.
Ben üstüm dolu ya.
Benim üstüm boş şu an.
Halil abi diyorum ya bir saattir geldi diye.
Söyleyecekler kalmıyor. Geldim.
Duymuyorsun beni.
Tamam kendi lootumu arıyordum abim.
Dinlemiyorsunuz ki.
Adam önünde. Önünde pikliyor. Öldü öldü.
Bu adamı da toplayın arkadaşlar.
Nasıl?
Bak bu da toplanmamış.
Halil abi şunları alsana.
Benim yerim yok.
Abi bir şey diyebilir miyim? Üstü boş olan eve kıyıya gelebilir mi? Raid atılan yere. Birkaç tane boşta olsa bile.
Bekliyorum abi.
Bu base'den çıkıyorlar. Bilginiz olsun.
Burada da ceset var.
Çok yaklaşmayın.
Burada da var.
Raid atan metal base bu arada, haberiniz olsun.
Aynen.
Abi beni duymuyorsunuz mu?
TNO la bu. Kubilay TNO.
He. İyi bu orospu çocuktan ayar oluyordu.
Mustafa abi üstünde yer var mı?
Abi adamı dinleyin. Adamı dinleyin bir.
Bende boş yer var.
Arkadaşlar kimin üzerinde yer var?
Gel Halil abi raid attığımız yere. Nerede geziyorsun?
Geliyorum. Loot almaya geldim abi.
Kimin üzerinde yer var?
Gel abi burada da loot var. Bunu da al. JKM'ni falan al. Sıkıyorum bak gel.
Geliyorum, yoldayım.
Roket atar falan aldık mı? Roketli birinden bahsediyorum.
Adam base'den çıktı geliyor bak yine az bak.
Tamam dönelim abi. Her şeyi aldık şu an.
Topladıysak dön o zaman, hiç uğraşmayalım. Hadi.
Biliyorum ben. Biliyorum yatan var.
Samet salma sen. Samet salma.
Geldim geldim geldim. Hadi.
Çok kalabalıklar abi, ölüyorum. Yardım lazım bana.
Gitti ya. Ulan ya. Onu salmasaydı ki. Şu ağaçtan göremiyorum ki ben bir şey.
Çıkasak mı? Çıksan.
Çok sikili boktan pozisyondayız ha.
Rahat ol abi sen.
Önünde direkt. Samet.
İki kişi.
Biliyorum.
İki kişi de önümüzde.
Acele etme. Birlikte atalım.
Öldürürüm bu arada bir tanesi. Öldüreyim mi?
Öldürürsen dene. Dene. Öldürürsen.
Bir dakika geçsin açığa.
Öldüremeyeceksin 3 saniye bekle.
Vurdum mental 96'ya.
Vurdum.
Bir daha vurdum.
Bir hiti var onun. Heh.
Bir daha düştü.
Evet.
Det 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 det.
Sonra
Öldü.
Sol yukarıda, sol yukarıda. Kaçar bak.
Surda surda.
Çıplak o ya.
3 hit, 3 hit.
Ha onlar bizimkiler lan.
Şuradakiler bizi.
O bizi, o sur bizik, sur bizik. Ayı saldırdı.
Sorry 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 sorry.
Ayı saldırdı adama.
Burada adam var. Gel
Ya.
O çıplakmış.
girdi.
Kayaların arasında adam var.
Öldü bir.
Mermilerini çekebilirim.
Bir.
Dahası var.
Abi bin. Roof'ta bu Akeli'yi öldürdüm. Abi bin.
Tamam gidelim.
Samet sal onu bana.
Mutluyum. Abi alamadım. Alabildiğimi aldım.
5 dolardan 1 dolar yayıncıya kalıyor. Hayır.
Bir adam önümde.
3.2 dolar alırım kardeşim.
Kayanın arasında. Yakın.
Beyaz.
Ya o oili kaçırmasaydık iyiydi ya.
Evet hala adam şeyde. Bu en altta.
Helipede mi ineyim?
Hı hı. En altta mı adam hala?
Evet hala suyun içinde.
Merdiven tarafında değil mi?
Evet merdivenlerin olduğu tarafta. Sizi duymadı. Hala orada. Direkt sıkabilirsiniz.
Tam anında geldim telefona.
İnin kanka inin. Hadi indirin.
Kanka Reco çok az var.
Adamı sıkın ya adamı.
Kafana yeme Reco.
Öldü. Başka adam yok.
Reco.
Öldü mü adam?
Öldü.
Tamam.
Yüksel abim sen kafana yeme.
İn kankam pede istiyorsan. Ben bakıyorum başka adam var mı diye.
Bir kişi miydi lan?
Bilmiyorum ki, bir kişi büyük botları temizler mi?
Bilmiyorum. Olabilir daha az.
Bu Chino kime sıkıyor hala ya?
Çayın yok abi, orada bakta kalmış. Takılmış kuyruğu.
Neyse.
Beyler dikkatli oynayın. 2-3 şeklinde 2-2 gezin.
Aynen pusmuş olabilirler. Adam düşürmeye oynayabilirler.
Üstünde az loot olan Gürkan abi sen atlayabilirsin istiyorsan.
Önden ben gideyim, gel arkamdan Ömer.
Mustafa sen patlayıcı madde falan biliyor musun?
Yok abi.
Body var burada.
Bilmiyorum.
Gürkan abi sen atla aşağı, ben yukarıdan sana bakıyorum.
Zaten hiç barudumuz kalmadı mı bizim? Barut var mı?
Full Samet diyor ki adam full gear diyor galiba.
Barutlar şurada abi. Gel. Gel burada.
Ölen mi full gear'dı?
Bak şunda. Vending machine'de.
Oo.
Öyle öyle. Bir kişi vardı öyle.
Yok lan, dalga setli bir adam var.
Level 3'teyim ben, level 2'ye iniyorum. Atladım amına koyayım.
Ben aşağıdayım.
Ben adamı göremiyorum nerede öldüğünü. Gürkan abi görüyor musun?
Şurada aşağıda gördüm ben.
190'da yerde.
190.
4K kükürt ayırıyorum, gerisini basıyorum barut.
Yüzüyor biri. Kim yüzüyor?
Ben.
He bizimki.
Bizden bizden.
Tamam.
Oo, üstü dolu bunun.
Ne var abi?
AK var. AK. Biraz bir şey kaldı. Gelip toplasanız onları.
Atlıyorum suya. Ben atlarsam üşür müyüm lan? Setli mi?
Burası çöl tarafında olduğu için üşümezsin.
Aynen.
Ivır zıvır kaldı ama gel. Bir etrafa da bakalım.
AK body'ni niye almadın abi?
Ha, üstüm dolu. Bir tane AK var. Şimdi
Gidelim tank patlatalım ya.
pantolon sende değil mi? At pantolonu.
Aynen.
Recep.
Al abi. Al bunu da giy.
Dur.
Gidelim tank alalım.
Giyeceğim.
PvP çıksın.
Şu ıvır zıvırları bir atayım üzerine.
At bana, bana at.
Yok şey. Çerçöp bunlar. Lan ne şey adamım ben ya. Burada birkaç set birden var ama ben sana söyleyeyim.
Adamları bence çağırdım. Tanka gidelim demiş Samet.
Bir yere çağırmana gerek yok Samet. Tanka duyunca gelir zaten base'e yakınsa.
Teknenin önüne baktın mı abi?
Yok bakmadım. Bir kontrol etsen onları.
Saat vermene gerek yok, bizden önce gidip pusmasınlar.
Boş.
Hadi bekliyoruz beyler.
Oha bir sürü tekne var lan. Şunlara bir bakalım mı ya?
Bir göz at istersen ya.
Ne alabiliriz kanka tekneden?
Gel bakalım.
Yakıt alırız.
Önü doluysa.
Bunlar 2 HQ set de geleceğiz işte.
HQ set var mı?
Şey HQ diyorum, şey set. Keko set var. 2 Keko set aldık. Bunlar 3 kişiymiş bak.
Keko set mi? Benim bildiğim Keko set kurt kafalı falan olur böyle.
Yok yok.
Yer olur.
Şeyler yol levasıyla yapılanlar var ya.
Bir 45 tane yakıt çıktı o kadar.
Bu arada bunlar
Ona keko diyoruz işte ya.
3 kişi gelmiş bunlar buraya.
Burada bir ceset daha var.
Yüzenler sizsiniz.
Bir kişi var.
Güneş paneli var 3 tane.
Bunlardan iyi HQ çıkıyor.
Öbür şeye de baktın değil mi?
Başka yok, baktım işte.
Yok yok, şu diğer şeye baktın, sandığa baktın mı?
Oğlum Bu adam kart room'u almamış mı?
Baktım.
Ne bu böyle?
Kartı çıkmadı mı adamın?
Bir tane yeşil kart var bende.
yok, Çıkmadı.
Kapalı kartlar amına koyayım.
Gel abi çıkalım.
Sandık açık mı? Burada sandığı da göremiyoruz değil mi?
Kapalı kapalı. He, sandık mı? Açık mı bilmiyorum ki. Değil, saymıyor.
Evet, toplanalım öyle gideriz ya.
Nereye gidiyoruz?
Bana birisi niye set giymedin diye soruyordu değil mi?
Gidelim.
Kaan.
Tamam, bizi de alın. Evden.
Eve giriyoruz abi. Roket alacağız evden.
Siz roketleri alın hatta.
Kaan bana
İyisinizi giyin, direkt binin gidelim.
Mantıklı.
Bana kim sormuştu?
Bir tane launcher mı alayım, bir tane mi?
Bir launcher ya.
9 tane alıyoruz değil mi roket?
Al 9.
Elip sneak'ini vuralım. Öyle inelim.
Vurun abi.
Hayır.
Eren sola kaysana vurayım. Ya da sağımızı göster vuralım.
Artık.
Musa'yı öldürebilirsin.
Abi adam yukarıdan vuracağım.
Tamam düştü.
Öldü. Devam et.
Ben bot toplayayım istiyorsan.
Topla.
Aa şey çıktı lan Thompson ha vallahi şansına.
Ver bakayım.
Al.
Şırınga da var bir tane tam benlik ya.
Tam senlik.
Şansa bak ha.
Bir aldım. Bolt 4x.
Aa bir tane daha Thompson.
Dikkatli olun.
Bolt 4x mi?
Aynen.
Al hazmat buldum sana.
Sana set buldum bak üstümde. Gel buraya. Toplamayın bunu, gel buraya. Ömer.
Ömer gel gel şu karşıda.
Ömer al, hazmat atıyorum abi.
Abi set bulmuştu da. Ha,
Adamlar burada ölmüş.
Aynen.
Aşağıda öldü adamlar ya aşağıda.
Revolver'la ölmüşler. Bu ne lan?
Oo adamın üstünde ne var? Yok. Güzel abi.
Yazık lan adamlara.
Bir tane daha var.
Beyler, boltlu olan 190'a doğru bot var. Bir bakabilir misin?
190.
Var.
Yukarıda mı?
Adam diyordu ki biraz önce bak şu orospu çocuğu. Bak chatte ban yedi bak. Şu orospu çocuğu biraz önce ne dedi biliyor musun chatte?
Ne dedi lan?
Hileleri banlayın ibneler de iyi oldu falan filan de. Biz hepimiz hileci diyor geldi de hepimizi öldürdü diyor.
Kendisi banlandı ama
Kendisi banlandı ama.
190'da
Büyük
Mermisi olan var mı?
Pıt pıt mermisi var bende. Pıt var mı?
Var. Atsana abi.
Ölüyorum. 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 Arkamda bot yarışıyor. Bot var. Bot başlıyor. Vurun. Büyük bot.
Ama öldürdüm.
Eren. Alın şunu Eren'e atın beyler. Telefon çalıyor. Bir dakika geliyorum. Ne telefon?
Klepeli gelse de böyle 8 tane AK'li pıtlasam şunları al.
Oha amına. Bu ne lan? Oğlum bunların hepsi iki tanesi yarot oluyormuş.
Bir Revo la. Revo şey var ya da Revo var.
İki yarot aldım.
Oo iyi lan. Malzeme iyi çıktı. Ha baksana bana.
Yarota'yı versene Samet.
Bir şeyler var.
Ne istiyorsun?
Abi.
Toplayayım abi şeyler at bana.
Komponentleri mi? Al şunları.
Ha, komponentler at.
Pıt mermiler kimde?
Al şunu, al şunu, şunu. Şunu.
Dur abi. Şunları alsana ben. Şunları toplayamıyorum bak.
Bunları bir topla.
Bolt isteyen var mı?
Silahı al abi.
Tamam sen topla, ben en son alamadıklarını alırım.
Şunu al abi. Şunu al abi.
Bolt oynayacak var mı?
Ben pıt mermisi istiyorum şu an.
Ben oynarım. Ben oynarım.
Arkandayım.
Al şunu da.
Tamam abi.
Alo. Abi pıt mermiler kimde?
Neredesin Samet?
Arkandayım.
Kesin Kubilay abi de ya.
Hı, ne? Ne?
Pıt mermileri.
Hı, hı, sıfır.
Ömer'de Ömer'de.
O attı galiba birinden. Bakayım.
Free loot aga.
Sandığa baktınız mı odaya?
Aldık.
Aldık bile abi sen şey verdin ya.
Ne çıktı?
Hadi gidelim ya.
İşte elindeki Bolt'la 4x. Bir de HQ kapı o kadar.
Hadi gidelim. Güzel oldu.
Haydi.
Hızlı oldu.
Ay.
Lan bizim
Botları kesmiyoruz mu?
Abi ne?
Abi.
Al ya sal sal evde olsun.
Yok ya, bir sürü şey.
Abi boş ver uğraşma ya. Keten var.
Kumaş çok. Çok fazla kumaş var.
Eve gidelim bir de o.